Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz <clears throat> cezim. Cezim göreceğiz. Cezim ne demek? Cezim bir harfin üzerine geldiği zaman harfin kendi sesini çıkaracağız. Yani şu demek, daha önce biz derslerimizde işte üstünü görmüştük. Üstünde E ve A sesi, esrede I ve İ sesi, ötrede U ve <clears throat> Ü sesi çıkarıyorduk. Şimdi ise sadece bir harfin üzerinde şu işareti, yani cezim işareti gördüğümüz zaman sadece harfin kendi sesini çıkaracağız. Mesela B ise B sesi gibi, C ise C sesi gibi, yani harfin kendi sesini çıkaracağız. Bunu örneklerle de şimdi göstermiş olalım. <clears throat> Evet, burada görüldüğü gibi elif gelmiş. Elif'in üzerinde daha önce gördüğümüz bir ders üstün E sesi çıkarıyoruz. Ya sonra nun gelmiş. Nun'un da hemen üzerinde bugünkü dersimiz konumuz olan cezim. Yani E ne sesini çıkaracağız? Yani nun harfinin kendi sesini tek olarak, yani tabiri caizse şöyle biraz keseceğiz. N, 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 dikkat edin. Bak burada mi gelmiş. Evet, mim harfi. Sonra altında esre var. Mi sesi. Sonra cezim gelmiş nun üstüne. Min, min. Evet. Görüldüğü gibi lam harfi, mim harfi. Lem. Normal E sesi çıkardık. La'da. <clears throat> C üstün olduğu için. <clears throat> Burada da mimin üzerine cezim geldiği için lem sesi. <clears throat> Evet, burada kul. Evet, kul. Lev. Lev. Evet. Şimdi 3 tane harfimiz var. Nasru. Nasru. Ve satı ne yapıyoruz? Tek S sesi çıkarıyoruz. Nasru. Hamdi. Hamdi. Ye. Kün. Y ve K harfi var. Sonra nun harfi. Cezim nun üzerinde. Ye, kün, yelit, neş, rah. Evet. İki tane cezim gelmiş. Neş, rah. Evet. Bu kelimeyi okuyalım. En, am, te. En, am, te. Elif, E sesi. Nun'un kendi sesini çıkarıyoruz. En, ayn, a, mim, mimin sesi. Am, te. Aleyhim, aleyhim, mürselati. Evet, cezim sadece burada var. Mürselati. Evet, lamı uzatıyoruz. Elif uzatma harfimiz. Daha önceki dersten hatırlayalım. Evet, buraya gelelim. Nesta'inu. Nesta'inu. Mühtedün. Müh. Evet, cezim H'nin üzerine gelmiş. Mühtedüne. Mühtedüne. Vav'u uzatıyoruz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den bir ayet bu. Hepimizin bildiği İhlas Suresi'nden bir ayet. Bunu okuyalım mesela, dikkat edelim. Lem yelit. Evet. Lem yelit ve lem ve lem yulet. Lem yelit ve lem yulet. Evet, cezim bu şekilde. Tekrar edelim dersimizi. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun.